Gümrük savaşı korkusu Amerika ve Çin görüşme sinyalleriyle azalıyor. Satış dalgasında başı çeken yarı iletkenler ve muhteşem yedi hisseleri bu kez rahatlama yükselişinde başı çekiyor. Ama genele yaygın bir alış dalgası söz konusu değil. Alibaba, Tencent ve Baidu gibi büyük Çin hisseleri değer kaybetmeye devam ediyor. Altın ve gümüş gibi emin liman değerli metaller ise yükselişini sürdürüyor. Borsa İstanbul, Amerika ve Avrupa borsalarındaki küresel rahatlama yükselişine katılamadı. Sabah saatlerinde toparlanmaya çalışan endeks, öğleden sonra gelen sert satışlarla günü 10.500 desteğinin hemen üstünde kapattı. Arçelik, Koç Holding, Sasa, Tofaş Fabrika ve Tüpraş gibi büyük sanayi şirketleriyle bankalar satış dalgasında başı çekti. Yüksek gelmesi beklenen Ekim ayı enflasyonu, Merkez Bankası'nın faiz indirimine ara vereceği düşüncesi ve siyasi gerginliğin artacağı endişesi piyasaları baskılıyor. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da tepki alışına işaret ediyor. Ama son günlerde çok dayak yiyen yatırımcılar tepki yükselişine gelmek için tereddüt edebilir. Pegasus yolcu verisi ve Çimsa'nın Amerika yatırımını devreye almasına sınırlı pozitif piyasa tepkisi görebiliriz. Üçüncü çeyrek için yaptığımız tahminler bankalarda toparlanmaya ve beyaz eşya şirketlerinde beklentimize göre zayıf sonuçlara işaret ediyor. Gerek Avrupa pazarında gerek iç pazarda Çin baskısı artıyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 10.500 ve 10.680. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Enka ve Petkim. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.